Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz ve mutfağıma. Sizlere şöyle sonbaharda yaptığım turşu, fasulye turşusu gördüğünüz gibi akşam biraz çıkardım ve çok güzel olmuştu gerçekten. Şimdi bunun turşusunu size yapacağım. Bunu yapım aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Hakikaten harika bir lezzeti var. Şu çubukları, kürdanları koymuştum üstüne. Su üstüne çıkmaması için ve kanalımda da mevcut. Evet arkadaşlar. Ve çıtır çıtır olmuş. Kanalımda göz gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Ve bizim yöremizde turşu kavurması çok menşurdur. İçine birkaç da biber atmışım arkadaşlar. Bakın çıtır çıtır gördüğünüz gibi hakikaten erime falan asla yok. Bakın. Evet, bunları güzel küçük küçük doğrayacağım. Bir yandan da ocağımın altını yakıyorum. 2 baş soğan doğradım arkadaşlar. Bunu tavama ilave edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle girişi güzel. Nasıl arzu ederseniz büyük küçük şu şekilde doğruyorum. Hakikaten denemenizi tavsiye ediyorum. Hakikaten çok güzel oluyor. Ve benim turşu tarifimde asla şaşmaz Allah'ın izniyle. Ve çıtır çıtır oluyor gördüğünüz gibi. Lezzeti de bir o kadar güzel. Evet, tavamı kızdırdım. Böyle biraz sıvı yağ böyle. Bir yarım çay kaşığı, estağfurullah, çay bardağı kadar ve 2 tane soğanım. Ben bol soğanlı seviyorum. Bunun zaten özelliği de o. Çok güzel oluyor. İyice kokusu çıkana kadar kavuracağız arkadaşlar.
Evet, soğanımız kavruldu. Şimdi buna biraz acılı olmasını istiyorum ben. Pul biberi ilave ettim. Ama siz isterseniz acı da koymayabilirsiniz. Şimdi doğradığım turşularımı ilave edeceğim. Kısırların yanında, çayla, böreklerin yanında hakikaten çok güzel, çok nefis oluyor. Denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir misafiriniz geldiği zaman bunu kısırı, kek, börek harika bir sunum olur. Hepsi benim kanalımda mevcut. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu yeterli. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu gerçekten. Tadı da nefis oldu. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Ağzını da kapattım. Şöyle dinlenmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, turşu kavurmamız hazır. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun inşallah. Gelecek tariflerde buluşmak dileğiyle.